Bugün Trendyol araştırması yapıyoruz.
Bu ara paket başı ücretlerde biraz sıkıntı var. Sabahtan gecenin 11'ine 12'sine kadar dışarıdayız. Yemeğimizi dışarıdan yiyoruz, suyumuz, içeceğimiz, yani her şeyimiz dışarıdan.
Paket başı ne kazanıyorsun?
Paket başı 5.90 kazanıyoruz. Kilometre başı 1 lira 18 kuruş. Bonuslarımız var bizim. 14 pakete 50 TL, 18 pakete 70 TL. Bu hafta sonu 14 pakete 70 TL oluyor. Böyle katlanıyor.
Ortalama aylık kazancın ne kadar oldu?
8500-9000 TL. Kar olarak tabii bu 5,5-6'ya kadar düşüyor.
Trendyol'a girmek için bir insan ne yapmalı?
125 cc ve üstü motor istiyorlar. 50 cc'lik alımı yapmıyorlar şu an.
Nasıl bir başvuru söz konusu?
Şöyle internet üzerinden de başvuru yapılabilir veya herhangi bir Trendyol Go kuryesi arkadaşınız varsa ya da bir tanıdığınız, o referans oluyor. O şekilde direkt ofisten sizden evrak istiyorlar. Şirket açılışı yapıyorsun.
Ne kadar peki bu şirket açılışıyla ilgili masrafınız?
Biz e-fatura kullanıyoruz. Yıllık üyelik ücreti 150 TL. 250 TL muhasebe ücreti var. 100 lira imza damgası. Gerisi hepsi zaten e-devletten çıkartılan şeyler.
Peki memnun musun Fırat?
Memnunum.
Aylık ortalama net gelir.
5,5-6 civarı kalıyor.
Peki memnun musun?
Memnunum.
Başlamak isteyenlere tavsiyen var mı?
Sadece böyle motorla gezip para kazanıyorsun diye bakıyorlar ama öyle değil.
Öyle görünüyor.
Gerçekten öyle. Ben de ilk başlarda öyle bakıyordum çünkü. Öyle değil, içerisi çok farklı.
En zor kısmı nedir?
Yani yağmurlu havalar, soğuk hava şartları ve trafikteki dikkatsiz sürücüler.
Neden kuryelik yapıyorsun?
Baristayım normalde ben. Pandemiden dolayı tabii iş şartları biraz zorlaştı. Yani bu yüzden kuryeliğe yöneldim.
Nasıl gidiyor?
Şükürler olsun vallahi çalışıyoruz, koşturuyoruz.
Memnun musun?
Çok şükür şu anlık iyi.
Tavsiye ediyor musun?
Yani kuryeliği eğer hiç başlamadıysa, elinde meslek varsa tavsiye etmiyorum. Yani bulaşmasın, iki teker üzerindesin. 12 saatimizi, 13 saatimizi geçiriyoruz biz iki teker üzerinde. Yani tehlikesi fazla.
Neden girdin bu işe?
Normalde havalimanında köprü operatörüydüm. Bu pandemi sürecinde bize tazminat verip çıkış verdiler. O sürede de zaten evde yatmak yerine yapılacak en güzel iş buydu.
Aylık ortalama ne kazanıyorsun?
Giderleri çıkardıktan sonra 6-7 lira para kazanıyoruz. Ben de biliyorum sıcak ofiste oturayım, bilgisayar başında çalışayım ama o para yetmiyor. Yani o parayla bir evi geçindirmek şu anda çok zor. Tavsiye etmiyorum ama benim gibi düşünüp de geçim zorluğuyla ilgili sıkıntısı olanlara tavsiye ederim. Kazancı çok güzel. Yeri geliyor 3-4 paketle beraber çıkıyoruz. O paketleri yetiştirmek için hız yapıyoruz. Aralara, derelere giriyoruz. Ondan dolayı sıkıntılarımız çok büyük. Bir de yani en büyük sıkıntımız da şu. Motosikleti araçtan saymıyorlar abi. Saymıyorlar, anladın mı? Trafikte araçtan saymıyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yolun açık olsun, dikkat et.
Sağ olun.